Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet, direkt ben kapıya giriş yapayım. Evet, tam kapının önünde indik abi. üç x'imizi direkt aldık. Evet, pompalıyı gördüm, pompalıyı al. Bu pompalıyı seviyorum ama diğer O S seksen altı mı? Aynen, O S seksen altıyı çok sevmiyorum. Bana böyle bir A K versen ne güzel olacak değil mi? Ver artık. Söylesene.
A K M buldum.
<laughs> Versene.
Abi burada iki seviye kask var.
Adam var.
Abi iki seviye kask var. M on altı ile A K'yi değiştiririm.
Aha, M dört buldum.
M dört ile A K'yi değiştiririm.
Yok, M dört ile görevim var arkadaşlar. M dördü değiştirmem. Oyun sanki biraz kasıyor ya.
dört x de buldum.
dört x'im var. Benim dürbün var mı? Var. Bende de üç x var.
Bir dakika, şurada mini bıraktım. Ben onu alacağım.
Aha, üç seviye kas da buldum. Arabayı, al, arabayı alıyorum, geliyorum, bekle. Uçağı takip edelim.
Sen al gel. Az, şu, az şu şeyin yukarısına çıkacağım, tamam mı?
Gel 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 gel, çabuk gel.
Şeyin yukarısına çıkayım.
Gel gel, bir şey var, gel. Nerede?
Burada burada.
Dur. A V M'yi bana salıyor.
M iki yüz kırk dokuz var.
Ka ne?
M iki yüz kırk dokuz. Üstüne şeyleri alacağım.
Almışlar mı drop'u?
Yok almamışlar. M iki yüz kırk dokuz var.
M iki yüz kırk dokuz almayacağım ya.
Gel gel. Ay bas bas gidelim. Şimdi ilk drop'umuzu atladık. İlk drop'tan çok kötü şey çıktı.
Şurada bir duracağım.
Burada bir dur. Burada bir şeyler yazılı burada abi. Dur bakalım.
Gelen diğer drop'u da alacağız lan.
Gelen diğer drop nerede acaba?
Arkadaşlar unutmayalım, bu birinci drop'umuz. Daha yirmi üç kişi var abi. Bu arada bir dakika. Aa, iki x attım lan.
Hı, hı, hı.
iki x kullanırım.
Ne yapayım lan böyle?
Aa, adam sen sal.
<laughs> Adam drop'a gelmiş.
Aha uçak sesi geldi.
Hani? M dört var bana sor. Kaç mermi var arada sende?
iki yüz seksen.
Aa. Oha! Birazcık versene lan.
Gel.
Bir dakika, şunun üç x'i varmış. Alayım. Ya da A K kalsın ya.
doksan dokuz tane bıraktım.
A K.
Alayım mı geri?
Al al.
Aldım. Koş koş arabaya koş arabaya koş arabaya koş. Dur.
Bir tane yedi.
Nerede? Adam nerede?
Şurada şurada buggy durmuş. Buggy durmuş şurada.
Aha gördüm.
Bir tane yedi. Bir tane. Oo, çok sıktı. Bir dakika, ağrı kesici varsa hiç. Arkasını kurtarıyor.
Raşla oraya, raşla raşla raşla.
Dur bir dakika.
Arkadan bir tane de araba geldi.
Oo!
Bitti onlar, bitti. Sen bomba attın.
Evet.
Yok.
Yapalım.
Arkadaşlar beş leş. Ama iki tur. Siz sen mi attın?
Evet, ben attım. Tamamdır. Bunlar öldü abi. Abi şeyini alacağım abi. Şey, bunlar bizi nereden sıktı onu bir tarif etsene bana.
İşte onu ben de göremiyorum.
Oo! Gel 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 gel. Gel bana gel. Bana gel. Kurtar beni. Rushlayacağız oraya.
Araba evde de biri var.
Kurtar beni hemen.
Kitin var mı?
Kitim yok. At bir tane kit.
Atıyorum bir dakika.
At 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 at.
Dün son şeyi kim yedi?
Çabuk at.
Attım. Videodayım çünkü.
Aa! Nasıl kırıldı?
Aa arkada arkada. Lan arkada arkada. Arkaya duvar çek. Du duvar çek arkaya. Duvar çek arkaya.
Dur bir dakika.
Arkaya duvar çek lan. Gel gel bana gel bana gel.
Adam rushlıyor.
Uf, geldi geldi geldi. Sen beni kurtarma, ona bak. Ona bak. Ona bak sen. Ona bak. Baktın mı ona?
Baktım gel.
Tamam gel. Gel açıktasın açıktasın çık. Oğlum duvarın şeyinden çık. Adamlar orada.
Bir dakika.
Adamlar kesinlikle bizi rushlayacaklar Arda abi.
Bir dakika sen sakin ol.
Bir tane daha kit var mı sende?
Yok.
Bir dakika ağrı kesici basacağım ben.
Dur var var. Al şunu, al bunu.
Tamam çok güzel abi. Çok güzelsin. Ağır ağrı kesici atayım sana ben.
Dur bekle. Adamın lootuna bakacağım.
Al sen bunu. İç bunu.
Adamın lootuna bakacağım.
Oğlum attığımı niye içmedin? Bir kişi daha var Arda abi. İki, iki kişi. M yirmi dörtlü. Gel gel şuraya sana arka, ağrı kesici atayım.
Ara kesicime ihtiyacım yok benim. Var benim bir tane ara kesicim.
Ha, tamam o zaman. Üç x. Abi buzlu yerdeler. Dağa bak dağa. Dağa bak Arda abi.
Rushlayak biz oraya.
Dağa bak dağa.
Aracı alarak rushlayak. Hii, arabamız nerede lan bizim?
Dağının şöyle. Ne?
Ha bizim burada aracımız. Tamam bizim aracımız burada. Aha gördüm, ben de gördüm. Tamam ben de gördüm.
Gördün?
Dur. Bir açık verseler bana. Oo!
Çok sıkıyorlar Arda abi.
Onlar bize bakıyor zaten.
Evet.
Tamam bir dakika, ben onlar bize baktığını görmedim ki.
Bunlar ölmedi abi. Abi yaşıyor bir yerde ama.
Ha Yunus burada.
Hani?
Buraya doğru gelmeye çalışıyor.
Oo! Oha!
Gel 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 gel.
Oraya gelemem. Duvar çek. Dur. Gel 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 gel.
Gel gel buraya gel.
Oğlum nasıl geleyim? Adam bana bakıyor.
Bir dakika duvar çekeceğim, bir dakika duvar çekeceğim, bir dakika.
O benim tarafa duvar çek.
Dur çekemiyorum. iki bir.
Geliyorum geliyorum. Kurtar beni kurtar.
Adam geldi, adam geldi.
Tamam. Abi öldüm ya. Abi beni kurtarsana ya. Şeyime bak. Lütfen bak. İki kişiler. İki kişiler.
Aa, ama oyun dondu ya.
Ama iki kişiler, iki kişi olması çok kötü yani.
Neyse zaten video çok çok sürdü. Arkadaşlar böyle video çıktı. beş kill bitirdik. Bu daha çok artabilir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Üç drop kestim.
Bye. Bye.